Bugün yaptığımız bir, şu anda bir anketimiz devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait kargo uçağımız düştü mü düşürüldü mü diye sorduk. Yaklaşık 500 oy, hatta dur bakalım şu anda ne kadar oy kullanılmış. 700 oy kullanılmış arkadaşlar. 635 oy yaklaşık olarak. Düşürüldü diyenler %68. Düştü diyenler %11. Fikrim yok diyenler %21. Bu şu andaki canlı yayındaki anket. Bunu yanıtlayabilirsiniz. Bir de şeyde bir anketimiz var. Ali Tarakçı YouTube kanalının gönderiler bölümünde bir anketimiz var sevgili izleyiciler. Şu anda da bizi 700 kişi izliyor canlı yayında. Öncelikle onu söyleyeyim. TSK'ya ait kargo uçağımız düştü mü düşürüldü mü? Kullanılan oy 7000 oy şu anda. Onu söyleyeyim. Düşürüldü diyenler %72. Düştü diyenler %14. Fikrim yok diyenler %14. Yani şeyle söyleyin, canlı yayındaki oranlarla birbirine aşağı yukarı eşit gibi gözüküyor. Yani düşürüldü diyenler oldukça çok fazla. Bir de dün canlı yayına girmeden evvel iddianamenin hazırlandığı kamuoyuna tartışılmaya başladığında ve canlı yayına yarım saat kala bir anket girmiştik. Şu ana kadar 18.000 oy kullanıldı dün akşamdan bugüne kadar. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları için hazırlanan iddianameyi inandırıcı buldunuz mu diye evet diyenlerin oranı %5, hayır diyenler %92, fikrim yok diyenler %4 sevgili izleyiciler. Lütfen bu gönderiler bölümündeki anketi de yanıtlayabilirsiniz. Şu anda yaklaşık 700 kişi izliyor canlı yayınımızı. İzleyicilerimize bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yayını beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın sevgili izleyiciler. Tabii gönderiler bölümündeki düşürdü diyenlerin oranı %74 iken burada %68, onu söyleyeyim. Arada bir %6'lık fark var ama dediğim gibi nereden baksanız baş başa sayılır. Yani %70'e yakın uçağın düşürüldüğü söyleniyor. Ben şimdi dün akşam uçakla ilgili olarak dedim ki ya kimi bildiklerim var, tahminlerim var ama bunları konuşamam sevgili izleyiciler. Yine konuşamam, söylüyorum. Yani o aklıma gelen deli soruyu kendime söylemekten bile çekindiğimi ifade edeyim. Bak çok net bir şekilde söylüyorum. Kendime söyleyemem arkadaşlar. Bak diyeceksin ki Ali Tarakçı niye söyleyemem. Başım belaya girer. Ama şimdi size uçağın düşürülmesiyle ilgili olarak hem sorular soracağım hem kimi böyle bir takım teknik şeyler anlatacağım sevgili izleyiciler. Ben bir uzman falan değilim ama bir gazeteci olarak beraber sorguluyoruz. Siz de yazın lütfen. 20 tane askerimiz Kargo uçağıyla neden Azerbaycan'a gitti? Ne götürdüler Azerbaycan'a arkadaşlar? Bu bir. Azerbaycan'dan dönerken uçakta ne vardı? Bu iki. Ve neden uçakta 4 tane pilot vardı? Neden 4 tane uçakta pilot vardı? Çünkü bu uçaklar için, yani buradan Amerika'ya bile uçtuğunuzda iki pilotla uçarken Azerbaycan'a giden ve menzili yaklaşık olarak 7000 kilometre olan bu C-130 kargo uçaklarında neden 4 pilot vardı? Bu bir. İkinci soruyu da sorduk. Üçüncü sorumuz, içinde patlayıcı mı vardı? O mu patladı? Eğer bir arızadan dolayı düştüyse 20 tane mürettebat hava kuvvetlerinin seçkin personeli sevgili izleyiciler. En üst düzey komutanları da dahil olmak üzere en aşağıya kadar kıdemleri itibariyle söylüyorum. Seçkin kadroları. Bunlar neden atlamadılar? Paraşütlerini neden kullanmadılar? Tekrar soruyorum. Neden? Uçakta paraşüt mü yoktu? Bu soru zaten sorulacak bir şey değil. Olmaması mümkün değil. Tesisatlarının içerisinde olması gerekiyor. Yani üstlerinde olması gerekiyor. Neden arkadaşlar? Yani bir arıza durumunda bunlar neden atlamadılar? Atlamamaları için bir şey olması gerekiyor. Uçağın içerisinde patlayıcı mı vardı sorusunu sormak gerekiyor. Ve biz biliyoruz ki geçen yıl İsrail Azerbaycan'da dönen Cumhurbaşkanı'nın uçağını düşürdü. İran Cumhurbaşkanı. Hiç öyle şaka maka değil arkadaşlar. Resmen düşürdü. Düşürdü. Hiç böyle tartışmasız söyleyeyim. Ve o bölgede Gürcistan hava sahası Rusya'nın en güçlü olduğu hava sahalarından bir tanesi. Azerbaycan'ı şöyle bir kenara çekiyorum. Yani 3-4 dakikalığına Gürcistan hava sahasına geçtiğimizde uçağın düşmesi bizim Rusya uçağını düşürdüğümüz ve yönelik olarak Rusya'nın unutmadığı bir tarafa koyduğu bir şey mi? Hesaplaşma mı? İsrail-Azerbaycan ilişkilerini biliyoruz. Orta Doğu'daki gelişmeleri biliyoruz. İsrail'in bir müdahalesi mi? Şimdi yani kısacası İsrail, Rusya düşürülen uçağının hesabını mı gördü? İsrail başka bir mesaj mı verdi? Ve bizim kargo uçağımız Azerbaycan'a ne götürdü, ne getirdi arkadaşlar?
Uçak 60 yaşında sevgili izleyiciler. 57 yaşında, ben yuvarlak 60 yaşında diyeceğim. İkinci el olarak aldığımız uçaklardan mı bu? Bilmiyorum ve soruyorum sadece. İçerisinde F-16 parçası olduğu iddia ediliyor. O uçak neden Azerbaycan'da diye sorduk. Görüntülerin servis edilmesi doğal olarak düştüğü andan itibaren Gürcistan sınırları içerisinde telefonu olan herkes çekmiş olabilir. Gerçekten bunun arkasında bir art niyet aramaya gerek yoktur. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü çeken her şeyi sosyal medyada paylaşır ve dünyaya duyurulur. Bunu bir art niyet olarak görmediğimi ifade etmek istiyorum. RTÜK neden devreye girdi? Dün RTÜK bu uçağın düşmesinin ardından yayıncı kuruluşlara ve gazetecilere neden sert bir çıkış yaptı? Neden? Ya uçak düştüyse neden yaptı abi? RTÜK'ün bildiği ama bizim bilmediğimiz neydi? Neyin konuşulmamasını istediler ve neyin konuşulmasını istediler? Merak ediyorum. Yine dedim ya, aklımda deli bir ihtimal var. Onu kendime bile söylemekten korktuğumu ifade edeyim. Şimdi demin bir soruyu sorduk. 20 havacı paraşüt kullanmaması ilginç. Ve iktidar medyasında elinde çubuklu adamlar, o çubuklu ne diyorlar ona, analistler, neden bunun bedeli ağır olur diye konuşuyorlar, merak ediyorum. Yani uçağımızın düşürülme ihtimaline karşı olarak bunun bedeli neden ağır olur cümlesi konu. Onların yine bildikleri ve bizim bilmediğimiz ne abi? Neden böyle bir cümle kuruyorsun ki? Eğer kazaysa neden ağır olur diyorsun bedeli? O zaman başka bir şey mi var? Biz uçaklarını düşürdük. Rus uçağını. MiG'i. Onlar da bizim şeyimizi vurdular. Askerlerimizi vurdular. 30'una yakın askerimiz şehit oldu. Abi hem uçaklarını düşürdük, kapılarına gittik, özür diledik. Hem askerlerimizi vurdu, kapılarına gittik, özür diledik. Rusya, sevgili izleyiciler, Rusya bunu unuttu mu? Putin bunu unuttu mu sorusunu sorduğumda bunun yanıtı unutmadığını bir kenara koyuyorum. Yine başka bir olay var. Sevgili izleyiciler, bu uçak 57 yıllık bir uçak. Bizim elimizde 12 tane uçak var. 2000 şeye kadar söyleyin, 2015 yılına kadar. 2015 yılından sonra 13 uçağın yerine 6 tane daha uçak alıyoruz. Önce onu söyleyeyim. İlginç bir şekilde bu uçakları, pardon 2012 yılında bu uçakları Suudi Arabistan Kraliyet Hava Kuvvetleri envanterinden hizmet dışına çıkartılan, hizmet dışına.
Allah Allah. Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Şimdi bu cümleyi lütfen iyi değerlendirin. Suudi Arabistan Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin envanterinden çıkardığı, yani düşürdüğü bu C-130E nakliye uçaklarını, kargo uçaklarını satın alıyoruz arkadaşlar. Ve bunun revize edilmesiyle, yenilenmesiyle ilgili olarak 100 milyon para harcıyoruz o dönemde. Ve şu anda bu uçaklardan 19 adet uçak var. Dün akşam 70 uçak derken aslında dünya genelinde 70 ülkede kullanılıyor diyecektim. Yanlış bir hata yaptım. Önce onu da düzeltmiş olayım. Ve 1964 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeyine giriyor. Söyleyin, envanterine giriyor. Kıbrıs Barış Harekatı'nda toplam 2311 paraşütçü, 1238 ton malzeme taşıyor. Bunu özellikle belirteyim. Bu uçak ilk olarak 1955 yılında şey oluyor. İlk uçuşunu gerçekleştiriyor. Ve temel soru şu arkadaşlar, bir kez daha soracağım. Suudi Arabistan'dan aldığımız ikinci el uçaklar, envarterden çıkarılan uçaklar da dahil olmak üzere elimizde 1964 yılından itibaren bulunan bu uçakların her 6 yılda bir kontrol edilmesi gerekiyor. Revize edilmesi gerekiyor. Soruyu şöyle soralım. Bir, bu uçak en son kontrolü ne zaman yapılmıştı? Azerbaycan Hava Limanı'nda, askeri havalimanında kontrolü yapıldı mı? Kontrolünü kim yaptı? Azerbaycan Hava Kuvvetleri mi? Ama Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri mi yaptı? Teknik ekibi mi yaptı? Bizim teknik ekibimiz mi yaptı? Çok önemli bir soru. Söyleyeyim. Şimdi yani bu uçaklar Kayseri'deki 2222. Filo Komutanlığı'na bağlı ve 6 yılda bir bakımdan geçiriliyor. Ve bu uçakların modernizasyonunun yapılarak 2040 yılına kadar hizmet vermesi öngörülüyor. Yani yaklaşık 100 yıl arkadaşlar. Yani 80 yıl. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki hava kuvvetlerinin elinde bulunan savaş uçaklarının pilotları bu tür kargo uçaklarının kullanan pilotlara kamyon şoförü diyorlarmış. <laughs> Önce onu söyleyeyim, onu da sizinle paylaşmış olayım. Ve dünyada değişik 2500'den fazla üretilmiş bugüne kadar. 70 ülkede kullanılmış.
Sevgili izleyiciler, kısacası bu uçakla ilgili olarak sorulacak bomba soru o. Şimdi Bülent diyor ki bizim teknisyenler yapar, ekiple teknisyenler uçar. Bu helikopterler de aynıdır. O zaman da soruyu şöyle sormak gerekiyor. Eksik bir bakım mı yapıldı sorusu. İşte sormak istediğim soru o. Yani çünkü bundan bugüne kadar dünyada 4 tane yerde kaza olmuş. C-130 İncirlik üstünden kalkan, zamanında İncirlik üstünden kalkan bir uçak da Amerika Birleşik Devletleri'nin C-130 uçağı da düşmüş ve içinde 27 kişi ölmüş sevgili izleyiciler. Onu özellikle belirtmiş olayım. Onu da tarihin bir not olarak anımsatmış olayım lütfen. Yine böyle gidelim yavaş yavaş. Şunu alalım şuradan. Mustafa Arıkan, çok teşekkür ediyorum katıl üyeliği hediye ettiği için. Sevgili arkadaşlar, 2 saat 24 dakika gözüküyor canlı yayın ama bu canlı yayın 1 saat 8 dakika, 1 saat 10 dakika oldu. 1 saat 10 dakikası, önceki 1 saat 10 dakikası canlı yayın değil, sadece boş bir ekrandı. Özellikle onu da anımsatmak isterim. Diyor ki Ruslar tüm cihan düşman, Baltık Ermenistan bile Ruslara sırt çevirdi. Hindistan ambargo uyguluyor. Rusya çevrelendi, Türkiye karşısına almak istemez bence diyor. İlginç bir şey. Uçaklar belirli süreden sonra hava araçlarında mental yorgunluk olur. Bunu da aşınma diyebiliriz diyenler var. Metal yorgunluğu ve yanlış yükleme nedeni olabilir deniliyor. Arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Gerçek bir nedeni öğrenemeyeceğiz arkadaşlar. Yine bu 20 askerimizle ilgili olarak şehit olan askerlerimizle ilgili bir video izledim. Bir kez daha Türkiye'nin başı sağ olsun. Mekanları cennet olsun şehitlerimizin. Ya işte aile toplu bir yerdeler. Anne ve baba. İçeriye komutan giriyor, işte omzunda 3 yıldız var. Albaydır ya da yarbaydır neyse bilmiyorum. Yani çok yıldızlı bir adam. Selam duruyor. Babaya sesleniyor. Oğlun şehit oldu diyor. Ya böyle şehit haberi verilir mi arkadaş ya? Düşünsenize, kapınız çalınıyor. İşte içeriye askerler giriyor. Bir tanesi size selam duruyor. Ali Tarakçı oğlunuz şehit oldu. Ulan böyle mi verilir bu haber ya? Bu haber böyle mi verilir arkadaş? Adamın kalbi mi var? Felç mi iner lan adama? Yani arkadaş böyle bir şehit haberi verilir mi ya? Eğer 20 şehite böyle haber verilmişse, şehitlere böyle haber veriliyorsa vallahi çok ayıp arkadaşlar.
Vatan vatan dedikleriniz bu çocukların kendileri. Bu insanların kendileri. Vatana böyle saygısızlık yapılır mı ya? Ya sizin psikologlarınız yok mu Türk Silahlı Kuvvetleri? Yani bugüne kadar yüzlerce şehit verdiniz. Binlerce şehit verdiniz. Bu mu yönteminiz gerçekten ya? Arkadaşlar ben utandım. Ben utandım ya. Vallahi şuramda bir sızı belirdi yani. Açık söyleyeyim yani. Ya, arkadaşlar Mehmet Genç'in söylediği ilginç. Olay 2017 yılında yaşanan olaylara benziyor. Ve Baykar'a ait İHA'ları taşıma görevinde olduğu iddia ediliyor. Ya arkadaşlar bakın ben ya gerçekten aklımdan geçeni söyleyemem. Vallahi söyleyemem. Yani çok farklı olarak ifade etmek isterim bunu. Ama bu uçaklarla ilgili yani çok sosyal medyada çok bilgi var, çok yorum var, çok analiz var. Önce onu söyleyeyim. Türkiye'ye 1963 yılında gelmiş Kayseri'ye. C-130E siparişi verilmiş. Aynı yıl gelmiş. 224. filoya katılınmış. Yani 1964, 1963'müş. 1964'te ABD'ye öğretmenlik kursu için pilotlar gönderilmiş. Daha sonra 1965'te 3 tane daha gelmiş bu uçaklardan. Kıbrıs Harekatı'nda çok büyük yararlılıklar göstermiş sevgili izleyiciler. Yangın söndürme faaliyetlerinde kullanılmış 1988 yılında. Ondan sonra niye kullanılmıyor merak ettim. Gerçekten bu büyük yangınlarda, son yıllardaki yangınlarda neden kullanılmadı, kullandırılmadı? İlginç. Bunu da bir kenara koyalım. 1988 yılında yangınlarda kullanılmış. Hava Kuvvetleri Komutanlığı ile Orman Bakanlığı arasında bir protokol imzalanmış. Bu protokol devam etmiyor mu? Sonlandırıldı mı? Gerçekten bugüne kadar niye kullanılmıyor? O büyük büyük yangınlarda niye kullanılmıyor? 1999 depreminden sonra başlayan Tüpraş yangınında da kullanılmış. İlginç bir şekilde. C-130 uçakları yangınla mücadele faaliyetinde kullanılmaya devam edilmektedir demiş. Malezya, Tunus, Yunanistan olmak üzere birçok ülkede, ABD'de, Brezilya'da ve Tayvan'da da kullanılıyormuş. Bizde niye kullanılmıyor bilmiyorum arkadaşlar. C-130 uçakları çok ilginç bir şekilde Türkiye'deki yangın söndürme uçuşları da dahil 2006 yılında durdurulmuş arkadaşlar. Uçuşlar da dahil olmak üzere. Arızalar giderildikten ve teknik bakımları tamamlandıktan sonra 19 uçak sadece nakliye hizmeti vermek üzere hava kuvvetlerindeki görevlerine geri dönmüş 2006 yılında. Bakın çok ilginç. 2006 yılında bu uçakların kullanılması Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından durdurulmuş. Yani bundan 19 yıl önce. Sonra bir modernizasyondan, bir bakımdan geçirilmiş, revize edilmiş uçaklar. Ama gördüğüm kadarıyla 2006 yılında da Orman Bakanlığı'nda yaptıkları protokol feshedilmiş. Neden feshedilmiş mesela? Neden kullanmıyorsun abi 19 uçağı? Neden? Yani 2006 yılına kadar kullanırken sonrasında neden kullanmadın? Ya yatıyor uçak orada işte. Yatıyor. Ve ya Badat, senin söylediğini de veremem ekrana. Ben yani vallahi biliyorum. Yani tahminimde yanılacağımı da düşünmüyorum ama bayraklar yarıya inmemiş. Arkadaşlar, Suudi Arabistan kralı mı ya öyle? 20 tane çocuğumuz. Niye indirsinler? 20 çocuğumuz vatan ya, vatan. 20 çocuk evlat bu ülkenin. Bayraklar yarıya inmemiş. Suudi Arabistan kralının olsaydı, ölseydi inerdi abi. İnerdi. Çünkü bayrakları yarıya indirmezler. Bunun üzerinden toplumda olumsuz bir propaganda olacağını bilirler. Yapmazlar abi. Ne demişlerdi ki zamanında? Niye maaş alıyorsunuz ki? Ölmek için maaş alıyorsunuz. Bu kadar net bir şekilde. Ben sıradan insanların da, askerlerin de, emniyet görevlilerinde, devlet görevlilerinde, devletler için birer sadece sayıdan ibaret istatistik rakamlar olduğunu düşünenlerdim. Hiç kimsenin umurunda değildir. Ölenin karısının, babasının, anasının, oğlunun dışında birkaç sevdiği de dahil kimsenin umurunda değildir abi. Değildir. On binlerce Türk Silahlı Kuvvetleri personelinden 2-3 kişi, 20 kişi, 30 kişi ölmüş. Bu kadardır. Depremde 100 bin insanın üzerinde insanımız öldü. 100 binin üzerinde. Kimin umurunda? Sana yemin ediyorum Gazze kadar konuşmadılar, biliyor musunuz? Gazze kadar konuşulmadı. 300 bin insan konteynerlarda yaşıyor. Ama anlattıkları hikaye ne? Deprem konutları yapıldı. Kimseye konutsuz kalmadı. Niye? Şimdi 350 bin insanın konteynerlerden çıkmasını istiyorlarmış. Niye? Boşaltın. Niye? Gazze'ye göndereceğiz.
Sevgili izleyiciler, hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. İyi ki varsınız. Sevgili izleyiciler. Yayını beğenmeyi, abone olmayı, Süper Chat'ten, Süper Sticker'dan destek olmayı. Lütfen abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Yine katıl üyesi olun. Katıl üyeliği 10 lira en düşüyor arkadaşlar. En yüksek 650 lira. Ya 10 lira sigara parası bile değil. Önce onu söyleyeyim. 10 lira, 25 lira, 50 lira, 100 lira, 250 lira. Böyle kategori karınca 1, karınca hareketi 1, karınca hareketi 2 diye gidiyor. Lütfen desteğinizi bekliyorum. Geçecek bunlar arkadaşlar, geçecek. Tekrar başladığım cümleyle bitireyim. Kaderin üzerinde bir kader vardır. Tanrıcıkların tamamı silinip giderler. Tamamı silinip giderler, merak etmeyin. Biz görürüz görmeyiz. Ama yeryüzünde ne Tanrı olduğunu iddia eden, kendilerini Tanrı gibi görenlere kalmadı bu yeryüzü. Kimseye kalmaz. Merak etmeyin. Merak etmeyin sevgili izleyiciler. Görüşmek üzere. Bakalım nereden kapatacağız? Şuradan kapatacağız. Bulalım bakalım kapatma yerini.